Merhaba gençler. Bayağıdır video atamıyoruz. Bugün Ahmo kardeşimle Quadra gelmiş yanıma, dedik oyuna girelim. Uzun zamandır ne kanala video atabiliyoruz ne adam akıllı oyun oynayabiliyoruz. Rütbemiz elmasta kalmış. Öyle zamanlar geçiriyoruz. Yani kısaca açıklayayım. Ee, malum yaz geldi. Yazın çalışma ortamımız birazcık yoğun oluyor. Ayrıca bir çocuğum oldu benim üç ay, dört ay önce. Yani o sebepten dolayı çocukla uğraşmaktır, işe gitmektir falan filan derken kanalı biraz boşladık ama şimdi tekrardan ufaktan geri döneceğiz artık. Arena of Valor videosu olur, Clash of Clans olur, ne bileyim ee, P U B G videoları olur. Şunu kapatalım. İnşallah bakalım. Gel tekrardan bir kitlemize ufaktan ulaşabilirsek bunların isteği doğrultusunda oyunlar oynayabiliriz. Bugünlük Arena of Valor'la, en sevdiğim oyun olan Arena of Valor'la bir start verelim dedik.
まだ わからない
Şansa da Nakroth'u banlamadılar. Helal Ahmo. Swarf Optik. Bilmiyorum hala mepek falan var mı oyunda ama en son bıraktığımızda bayağı mepek vardı ya.
片付けられないのか。
Karşıda Alistar var, Tulen var. Flash var. Ne oğlum bunlar? Oo, karşıda Paso büyücü var. Şöyle ormanımıza dönelim. Natalya aldı onu. Helal sana. Abi Natalya'lar var ya bak, oyun başı Natalya'nız varsa kesinlikle iki level olur olmaz karşı ormana gidin ya. Yani talan ediyorsunuz.
行け、アレス。
Vuruyor abi adam, hayvan gibi damage vuruyor ya.
どこもかしこも次元の力の匂いが。
Ahmo'nun sesi geliyor mu bilmiyorum size ama. Gerçi yeni bir kulaklık aldım. Kulaklıkla ses nasıl gelecek onu da bilmiyorum.
行け、アレス。
Bunu aldık.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Çok güzel girdik orada Ahmo'yla. Şimdi hemen abisi bir keselim. Ahmo! Panda Ahmo! Natalya nereye vuruyorsun oğlum skill'leri? Şöyle bir sıçratmasından kurtulalım.
死者が次元の力をこ
Oğlum Natalya'nın vurduğu hasara bakar mısın ya?
無理な話。
Dragon has been defeated.
Takıma var ya bak, Natalya alacaksın, Batman alacaksın. Oyun başı o kadar pis damage vuruyorsun ki ya, ben bot olarak şunu kızacaksınız ama şunu alacağım, biraz saldırı hızı yok arkana.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Abi Natalya alacaksın, şey alacaksın. Neydi onun adı? Batman alacaksın. Ultisini kullandı mı?
行け、アレス。
Valeyn de orada galiba.
Gel gel. Grey'in ne işi var oğlum burada? Oyunu saldık diye iyi ya. Kasmayacağız bu oyun.
このエリアは俺が引き継ぐ。
Orada Natalya. Sonradan yaparsan abartılıyor ya gençler. Sonradan yapmayın o hareketi.
アレス、みんなやっちまえ。
Gördüm seni Tulen. Bu da kardeşim. Vurdum hasarı. Çıkacağım şimdi. Güzel. Bayağıdır oynamıyorum ama kontroller birazcık şey oldu Hero'nun. Tam alışamadım. <laughs> Ya aslında çok oynadım bir hero, oynamadığım bir hero değil ama.
行け、アレ
<coughs> Bundan sonra videolar gelecek ya. Bizim Ahmet da sınava girecek. Sınava girsin. Böyle yani çok kasmayacağım. Ne bileyim konga çıkayım, cart olsun, curt olsun, rank kasayım falan. O triplere girmeden kendi halimizde eğlencesine videolar çekip paylaşmayı düşünüyoruz. Oğlum ne oluyor ya? sekiz bir ne ya?
ス。よし。
Nakroth'a yeni gelen güncellemede diyor ki
余裕だ。
gördüm de o salak niye orada bekliyor? Öldürürsün yani. Öldürürüm seni kardeşim. Natalya ölür babacım orada.
An ally has been defeated.
Rakip de saldık deyip salmaması.
Tower is under attack.
Ya bilmiyorum, bence hala hasarı çok yüksek ya.
どこもかしこも次元の
Geçenlerde gene oynuyordum yani Nakroth.
Ultimate is ready.
Şimdi gelen nerf'te şey yazıyor.
力がみなぎってくるの。
Kanka yapma be. Gö- gördüm seni ama.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Hehe kardeş çekersin ya.
こんな数の次元モンスターも。
Greg'cim. Bir de Greg videosu çekek ya. Yetiştirebilirsem onu da atayım.
行け、アレス。
Şimdi burada bir yerdesin Greg.
Your team has destroyed a tower.
Nereye aldı lan? Mid kulesini almış kutsal cin. Öldük. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Dört, dördü burada bekliyor. Adam midi almış. Bak bizim support midi almış. Midi bir tur daha itiyor. Dördü de burada bekliyor. <laughs> Neyse. Bu arada webcam aldım gençler bir tane. Bilmiyorum. Yani arkadaştan aldım. Sağ olsun. <laughs> Al dedi. Senin dedi o dedi. Güzel suratını görsünler dedi. Bilmiyorum nasıl ilk ilk webcam'le videomuz.
この次元の力は全 て俺が与え。
Yani bunların hepsi güzel oldu, şu oldu, bu oldu derseniz devamı gelir gençler. Yoksa e, atmam videomu diyor. <laughs>
行け、アレス。
An enemy has been defeated.
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。はっ。
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
アレス、みんなやっちまえ。
Yayın falan da yapabiliriz yakında gençler. Yani bunların hepsi ya yanıma arkadaş lazım ya birazcık. O yüzden tek sarmıyor. Quadra geldi. Hüsamettin kardeşimiz yani Hüseyin bizim bilek kardeşimiz gelir. Daha gelmek isteyen olursa başka onlar da gelir. Beraber takılırız.
次元モンスターと次元 の力の源は 同じなんだ。
Sana vurabilir miyim? Ya yeter daha Aleister. Aleister'den nefret ediyorum ya.
まだわからないのか。
Gireriz reis. Şimdi ultisi arındırıyor.
行け、アレス。
An enemy has been defeated.
Ultisi arındırıyor. Flash mesela attı ya. Ben ulti attığım zaman arındırma etkisi verdiği için beni toplayamadı.
これこそ力にふさわ し
Valeyne replay'in diyor ya kanka. Kaç tane büyücü almışsınız?
力 がみなぎ
Bir sürü büyücü almışsınız. Hiçbiriniz de oynamayı bilmiyorsunuz. Replay'in diyorlar. <laughs>
よし。
Şimdi niye video atıyorum gençler? Uzun zaman olmuş, biz seni bıraktık sanıyorduk bilmem neyi falan filan. Biliyorsunuz çok kısa bir zamanda hemen üç yüz aboneye ulaşmıştık. Genelde aldığım yorumlar da çok hoşuma gidiyordu. Güzel videolar oluyor, şudur budur diye.
Rally for a team fight.
Çok kişiden mesaj geldi ya. Aşırı derecede mesaj geldi.
これから
<clears throat> Dediler ki kardeş video at, videolarını özledik bilmem neyi falan filan böyle. Dedim oğlum bak abartmayın, şımartmayın beni.
行け。
En son bizim Kua dedi ki reis artık sınava giriyorum. Esaretim bitecek, at video yaralım ortalığı deyince e benim de içimde varmış demek ki.
どこもかしこも 次元の 力の匂 いが
Ben ona girerim ama Alester'e, o beni tutar, sen onu kesersin.
余裕だ。
O, bana nasıl çarpmadı ya skill?
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Flash bak keserim gelirsen. Bu maçı kaybedeceğiz galiba.
弱者が次元の力をコントロールするなんて
Ah be, skill tutmadı. Abi Ali şu ne yapıyor ya Telanlas? Ne yaptı? Kesemedi değil mi? <laughs> Kua geldi. Zuka niye girdiniz diyor. Bizim Zuka deli oğlum. Ahmet'e bak. <laughs> Kaç Amo. Amo kaç Amo. Amo kaç, çekecek Amo, çekecek Amo kaç Amo Amo. <laughs> Kaç. Amo. <laughs> Ya inşallah ses güzeldir, bilmiyorum yani. Hiç deneme meneme de yapmadım. Geriye bir tek bilmiyorum, webcam güzel gösteriyor gibime geldi. Denedim birkaç defa webcam'i. Ee, webcam'in de kamerası var ama şey hop, hop, mikrofonu var ama onu o kadar beğenmedim yani. Bu Steel serisi bir kulaklığı. Yani güzel kulaklık. Paraya kıydık oğlum. Çıldırdım. Patron paraya kıydı gençler. Abi şu Al Esteheri'den çıkıyor. Zuka dondurat lan. Oğlum flash oyuncu çıktı ya. Uğraşır dururuz şimdi ya. Ahmu'dan kastı ya. Ne yapıyorsun oğlum? Dün bir maça girdik. yirmi beş kill mi ne aldım Nakroth'la?
これからこのエリア
Los aldık anasını satayım. Şimdi kaç kaç? Yeter lan, nasıl şifa falan almış oğlum. Hala var mı ya bunlar? O kadar oyunu bıraktık.
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
Yani keserim kanka da. Tulene gücümüz yeter mi bilmiyorum.
力がみなぎってくるのを感じる。
Oğlum bu Alesteheri'den çıkıyor ya, yemin ediyorum. Koa güzel açtın orayı. Keseriz onları. Gel gel yanıma gel. <laughs> Yanıma gel. Milleti kandırmaya çalışma, gel oraya. Yanıma gel dur. <clears throat> Şu adamlar küfür eden olmuş mu ya? Ne oldu not?
アレス。
みんなやっちまえ。
Oğlum ya, arkadakilere ne hasar vurdum ya. Yemin ederim şeye bakarken öldük ya. Evet gençler, e, biraz kötüye gidiyor durumumuz. Onun farkındayım şu anda. Çünkü Telandas'ımızdan hiç faydalanamıyoruz. Hiç. on altı kill var. A D C iki dört beş. Yani sadece altı kill de var A D C. Bak Chris güzel ultiler açıyor da. Hadi oğlum. Zuka sat, satma artık diyorlar. Oysa ki Zuka yapması gerekeni yapıyor yani. Baskın oynamaya çalışıyor oradan gelen gideni falan. Aman öf. Zaten hepiniz prosunuz gençler. Size anlatmayacağım oyunu bu dakikadan sonra. Çünkü gördüğüm kadarıyla herkes pro baba.
俺がいただく。力がみなぎってくるのを感じる。余裕だ。
You have defeated an enemy. Double kill.
行け、アレス。
Kardeş sen gelir misin buraya Tulen? Lütfen gel. Ne olursun gel. Ne olursun şu küçüğü al. Küçüğü alman lazım Tulen.
Keep an eye on Abyssal Dragon.
<laughs>
The enemy Dark Slayer has been summoned.
Bilmiyorum ki. O kırmızıya gelmiyor. Bunlar blue'ya gelmiyor.
Your tower has been destroyed.
Tamam gözüktüm.
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
Ee, gir.
アレス、みんなやっちまえ。
Aa, görmedim ben sana ulti attığını görmedim. Ama bana çarptı ultisi.
行け、アレス。
Ultisi bana çarptı oğlum, sen nasıl öldün ona ya?
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Bunlar da yeni gelmiş ha. Şunlar piyasaya ne oldukları da belli değil. Çok da vuruyorlar lan. Geçen bizim takımda bir tane Violet vardı, buna öldü ya. <laughs> on bir üç dört skorumuz kötü değil ama ben hala bu maçı kaybedeceğimize inanıyorum, bilmiyorum.
源は同じなんだ。まだわからないの。
Blue'sunda Ahmo.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Ne yapıyorsun lan?
行け、アレス。
余裕だ。
Ya bak ben bunu alırken gitmiş benim mavimi almış. Ya bu bu Terannaslar çok salak oluyor ya.
Ally has been defeated.
Çık ama girme oraya sakın. Girme girme oraya kardeş, girme.
Ally has been defeated.
O salağı çeker o Greg.
An ally has been defeated.
どこ もかしこも次元の力の匂いがするな。
Map'te geziyoruz ya salak gibi oraya bir oraya gidiyoruz. Önün arkasında Alester var. Olmazsa gireceğim. Lan Alester karşıda mısın lan?
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
<laughs> Abime laf attı o. Şu Tail'le Crash oynayanlar. <laughs> Kardeş ee, şunu almamız lazım bizim ya. Şunu satıp bunu alacağım. Hepsi büyücü.
弱者が次元の力 をコント ロールする なんてそもそも無理。
Çok fazla bota bir ihtiyacımız kalmadı artık. Yaldızlı alabiliriz ama birazdan son ateş anını kullanacağız.
次元山。行け、アレス。
Natalya şey yapıyor. Zuka Valehin sende falan filan. <laughs> Zuka ölmüş ha.
どこもかしこ も次元の力の匂いがするな。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Bak hiç hasar yemedik.
Enemy ultimate.
Hı.
Your team has destroyed a tower.
Aman diyeyim, aman diyeyim Volkan. Ya bu maçı kazansak da kaybetsek de atacağım ya.
アレス。
Şaka lan şaka. Kaybedersek yenisini çekerim. <laughs> altmışsam bilin ki kazanmışızdır bu maçı deyip spoiler verip sonra kaybetmem. Gel gel Kuğa gel, buraya gelecek, Valen gelecek gel. Ya da bekle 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 bekle.
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
やるじゃないか。
Oğlum hepsi üremiş orada ya. Ahmo seni bekliyordum ben ya. Sen neredeydin ya? <coughs> Evet gençler. Birazcık patates oluyoruz ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. otuz beş saniye. Buraya atlarım ya muhtemelen. Güzel bir hareket yaparsan gösteririm Koa. Geri doğacak. Allah Allah. bir beş dört beş iki dokuzluk bir A D C'miz var. iki dokuz. Gitme lan, çekecek, gitme. iki dokuzluk bir A D C'miz var gerçekten ya. Oğlum Chris ne yapıyor mesela? Ne yapıyor Chris gerçekten? Girme ama. Bırak ölsün oğlum, girme. Girme girme.
このエリアにある次元 のすべて俺がいただく。
Büyü savunması çıktı mı ama? Bir tane büyü savunması çık lan. Oyun da buradan gider galiba.
アレス、みんなやっちまえ。
O beni öldürmez kanka da. Nasıl yapacağız ya?
アレス。
Ama yoldan minyon kes lan. Yukarıdan.
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
Minyon kes ki gelmesin. He kardeşe. Biz de salağız ya.
行け、アレス。
Ya oğlum çok stun yiyorum sürekli ya. Sen sen benimle niye oynamıyorsun ki hiç? Bana onu yapan sana neler yapmaz ama. Şunu almam lazım da. Değil mi? Zigvar izleyince diyecek ki kanka Uriel'in nişanını niye almadın kanka? Ver ulan Uriel'in nişanını. Saldırı hızı vermiş bana, çok güzel. Oğlum ne yapıyor oğlum bu adamlar ya? <laughs> Hepsi büyü çıkmış hepsi. Bak Chris'in itemlere baksana kanka, fiziksel savunma çıkmış. Adamların hepsi büyü vuruyor, büyü. Fiziksel savunma niye çıkıyor? Hani yazsana be Ahmoş Chris'te. Büyü savunması al diye. Öldü. Natalya'mızın gene eli kolu biraz tutuyor ha. Koa. Of. Chris arındır atla adama. Çok güzel.
このエリアにある次 元の力は、すべて俺がいただく。
Çok güzel.
行け、アレス。
An enemy has been defeated.
よし。行け、アレス。
Kardeş şu avcıyı alalım. Gir gir avcıya geliyorum. Geliyorum, bu video bitsin artık ya. Yeter ya.
余裕だ。俺の力にふさわしい。
An enemy has been defeated.
Ben bir blue alıp geleyim abi. Bekleyin de geliyorum.
アレス。
Your team has destroyed.
Çok. Oğlum Kres güzel ultra açıyor ama çok salak salak yerlere giriyor çoğu zaman. Bu oyun bitti ya. Daha biter kardeş buradan.
Team has destroyed a tower. Shut down.
アレス、みんなやっちまえ。
You have defeated.
Aa! Aa! <laughs> Sonunda. <laughs> Elmas Veteran Rank'ta sonunda maç kazandık. Bakalım bugün. <laughs> Oğlum ne maçtı ya böyle. <clears throat> Telandasımız çok kötüydü. Ve Crest'imiz çok bireysel takılıyordu yani gidip gidip. Ama sıkıntı yok yani, çözdük. Bakalım güzel ya. Oyun oynanır bence şu anda. Oynanmaz değil. <sighs> Bugünlük bu kadar olsun gençler. Geri döneceğiz. Artık döndük. Yani Discord zaten çok kullanmıyoruz Discord. Discord'umuz var ama yani ulaşmak isteyen oradan da ulaşabilir bana. Dediğim gibi Clash of Clans, Arena of Valor, P U B G, orijinal P U B G, ne bileyim değişik değişik oyunlar, bu hikaye tarzı oyunlar. Burakay'a selam olsun. Burakay kardeşim güzel bir oyun önerdi bana. God of War. Güzel abi dedi, oyna dedi, izlenir dedi. Bakalım belki onu da oynarız. İnşallah diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Ama artık gençler beğenmenizi, paylaşmanızı ve like yani yorum yorum atmanızı istiyorum. Çünkü bu işler böyle dönüyor. Bunları yaptıkça abone geliyor, bir şeyler oluyor, izlenme çıkıyor, izlenme kasılıyor. Yani bunları gördükçe şimdi kendi sayfan olduğu zaman sayfanın ayrıntılarına girip görebiliyorsun. Yani bunları yaptığınız zaman e, kim beğenmiş, kim abone olmadan izlemiş. Mesela diyelim ki üç yüz abonem var. Benim diyelim bir videoyu beş yüz kişi izliyor. beş yüz kişinin, tamam mı? Ne bileyim e, dört yüz ellisi abone olmadan izliyor. Abonelerimden elli kişi izliyor. Oğlum şu izleyenler abone olsa zaten bir K olacaksın. Oradan sonra gitgide artık paylaştıkça videolar önerilenecek, önerilenlere düşeceksin. Oradan o gelecek, buradan bu gelecek. Sayı artacak. Artışta benim he- hevesim kabaracak. Çünkü öteki türlü boşa iş yapıyormuşsun gibi olacak. Yani bunun için birazcık yardımlarınız lazım. Gençler, izleyenler ve şey yapanlar paylaşır. Arkadaşlarınızı çağırırsanız destek olmak mahiyetinde bizim için yeterli olacaktır. Kendimden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haydi Allah'a emanet olun. Ahmım gel bir selam çak sen de. Hay Allah. <laughs> Haydi görüşürüz gençler.